Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlık, İzlediğimiz bu filmin türü ne? Müflis tüccar eski defterleri karıştırırmış ya. Bizimki de o misal. Sürekli eski dosyalar karıştırılıyor. Ülke film setine döndü. Menajer Ayşe Barım'ın başına gelenler de kötü bir Yeşilçam filmi gibi. Öyle Hulusi Kentmen'in Babacan Hakimi oynadığı, Kemal Sunal'ın mahallelinin sevgilisi olarak sanık kürsüsünde yer aldığı bir komedi filmi değil. Mesajlarıyla düşündüren, düşündürürken hüzünlendiren ödüllük bir dramda değil. Peki türü ne bu filmin? Çok merak ediyorum, AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala izliyor mu bu filmi? Ya, Sırrı Sakık'tan sonraki ikinci, Milano Vekili Ömer Çelik? Peki, hukukçular, Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül ya da Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç? Ya, akademisyen, Yalçın Akdoğan? Arada sırada partinin vicdanı olmaya soyunan Bülent Arınç? Bir de Cemil Çiçek vardı. Konuştuğunda tam konuşan, taşı gediğine koyan. Acaba o izliyor mu bu filmi? Bu arada AK Parti'nin kendini demokrat sayan mensuplarını saymaya çalıştıkça sayılarının gün geçtikçe azaldığını fark ettim. Yakında bu isimleri de listeye koyamayacağız. İzledilerse acaba onlar hangi türe soktu bu filmi? Ya reis ne yapmaya çalışıyor, diye mi soruyorlar? Yoksa, reisin haberi dahi yoktur, burada başka bir film çevriliyor, mu diyorlar? Bu sorularıma yanıt veremeyeceklerini çok iyi biliyorum. Bildiğim tek şey var. Bundan sonra en ufak bir demokrat takılma girişimlerinde, Gezi zamanında yaygın kullanıldığı gibi, yav he he, deyip geçeceğimdir. Eski demokratlar, koltuklarını korumak için bütün bu olup bitenlere seyirci kalıyorlar. Biri de çıkıp, biz ne zaman böyle şeyler yapar, böyle şeyleri onaylar olduk, diye sormuyor. Evet, izlediğimiz film bir komedi değil, zira komik değil. Dram, hiç değil. Trajedi, deseniz kısmen. Türkiye büyük bir film setine döndü. Biz de hep birlikte maalesef, distopik bir gerilim filminin figüranlarına dönüştük. Bir labirentin içinde sağa sola koşup duvara tosluyoruz. Allah bizim de güzel ülkemizin de sonunu hayretsin. Açılım ne oldu şimdi? AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, M H P lideri Bahçeli'nin dünkü T B M M grup toplantısı öncesinde çıkıp, ziyaret trafiği tamamlandı. Bundan sonra beklenen terör örgütünün tasfiye edilmesiyle ilgili çağrının ortaya çıkmasıdır, deyiverdi. İmralı ziyaretlerinin tamamlandığını DEM Parti ve M H P kanadından da doğruladım. M H P ve AK Parti tarafı, top artık Öcalan'da. Biz on beş Şubat'a kadar örgütü lağvetme çağrısı bekliyoruz, ya bu çağrıyı yapacak ve yeni bir süreç başlatacak ya da Türkiye gereğini yapacak, noktasında. İktidar artık Öcalan'ın kayıtsız şartsız örgütü dağıtmasını istiyor ve bu yönde bir çağrı bekliyor.
DEM Parti ve Öcalan tarafı ise, ortaklaşma ile, demokrasi ve hukuk zemini aradığını ortaya koyuyor. AK Parti ve M H P ile Öcalan ve DEM Parti hangi noktada ortaklaşabilir çok merak ediyorum. Ayrıca, işi aktris ve aktörleri sektörde pazarlamak olan bir menajeri dahi on iki yıllık eskimiş iddialarla tutuklayan bir sistemden demokrasi ve hukuk zemini nasıl çıkar onu da merak ediyorum. Eee, bu durumda açılım ne oldu dersiniz? C H P yine tuzağa düşüyor. İktidar C H P içindeki fay hatlarına oynuyor. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla ilgili, istifa et, aday ol, çağrısı da bu stratejinin bir parçası. İktidarın Tayyip Erdoğan kanadının da desteklediği bu stratejinin diğer ayağı da İmamoğlu ve belediye başkanlarına yönelik soruşturma sağanağı. Bu ayağın hedefi de C H P'yi fiili olarak parçalara ayırmak. C H P de bu oyuna sürekli geliyor. Daha ortada seçim yok. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan mevcut koşullarda aday olamıyor. Bu T B M M aritmetiğinde olabilmesi de zor görünüyor. Ancak biz, AK Parti'nin adayı kim olacak, sorusunu değil C H P'nin adayını konuşuyoruz. C H P liderinin bu konuda şimdiden yol haritası açıklaması, adaylık sandığı kurması, İmamoğlu'nun adeta kampanya başlatması C H P'nin iktidarın oyununa geldiğinin en güzel göstergesi. Yakında Mansur Yavaş ya da başka başkanlar bu olup bitene isyan ederse şaşırmam. Bu arada C H P bunlarla uğraşırken, sahipsiz kalmış yoksul kesimler, emekliler, memurlar, asgari ücretliler düşük ücret ve yüksek fiyat cenderesinde limon gibi sıkılıyor. Farkında mısınız? Çok derinleşmesine, sokağı kavurmasına rağmen geçim sıkıntısını konuşan kimse yok. Deniz Zeyrek'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.